Soğuk kar ve kapalı olan mekanların birleşimiyle çok güzel bir Polonya hafta sonundan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wroclaw sokaklarında gezerken açık mekan ve açık event arayacağız arkadaşlar. Böyle bir sıcak şarap olur, kahve olur. Güzel, keyifli vakit geçirebileceğimiz herhangi bir yer bulursak hem oranın atmosferini size yansıtmaya çalışacağız. Hem de aslında ortalıkta çok güzel görüntüler var. Zannediyorum hiç böyle kar yağarken bir vlog çekmemiştim. Size biraz da Wroclaw'ı karlıyken göstermek istedim. Hadi şimdi beraber sokaklarda dolaşmaya başlayalım. Şu an tabii yine merkeze çok yakın bir noktada normalde yürümeyi çok sevdiğimiz şu kanalın yanındayız. Şu tarafımız kanal arkadaşlar. Belki daha önceki videolardan hatırlarsınız. Şu anda harika görüntüler olmuş durumda. Kara pek dokunulmamış ve dün akşamdan beri, şu an yağmıyor gerçi ama dün akşamdan beri çok yoğun bir kar yağışı vardı. Zaten birkaç saatte ortalığı bu hale getirdi. Ben de size bu keyifli atmosferi yakından yansıtmak istedim.
Ama saç da yapalım. Şunlardan kopar. Burun ve saç olacak, tamam mı?
Tamam.
Sen burunsun. Aa. Ama burnu çok saçma oldu.
<laughs>
<laughs> Bir dakika.
Gözlerini tak bakayım.
Gözleri yeşil olacak. Ama birazcık ellerimi feda etmeliyim.
Arkadan destekler mi?
Aa, gözlerini sokamıyorum. O zaman çubuk olarak mı? Yani sapından mı koparmalıyız?
Heh, tamam.
Yeşil gözlü bir bey. Yakışıklı bir bey. <laughs> Hey. Pardon da buranın en iyi kardan adamını ben yaparım. Malzemem eksik ya. Keşke şapka, şal falan. Böyle bir eşofmanından bir parça yırtıp <laughs> boynuna sarabilir miyim?
Hayır.
Oha, aslında kardan geyik yapabilirim. Bak. <laughs> Geyik kafası gibi oldu. Peki buna bir isim?
Kardan Bey.
Pişimek.
Şimek.
Pişimek. Ya da şey. Ne başka nasıl isim var?
Çiçeği kime tutayım?
Bana bu ne olsun?
Ne olacak oğlum, bir şey olmaz.
<laughs> Burasına takar. Adem.
<laughs>
Adem yapabilirim bunu. Hayır canım.
Hı.
Fularlı bu.
Evet. Şimdi bu beyle bir fotoğraf çekilmek isterim. Sıcak çikolata, sıcak çikolata da olmaz. Kahve.
Kahve kahve.
Ay bak ne güzel pasta.
Şarap mı? Yok.
Alçaklı falan da var.
Evet. Bir şeyler var.
Şimdi burada bu müzikte birileri dans ediyor olsaydı daha tatlı dururdu.
O kadar değil henüz. <laughs> O kadar delirmemiş insanlar.
Niye delirmek ya? Bulgaristan kesin öyle olur.
Menüye göz atarsak nachos var, fries var, fish and chips var, ekler var. Bu da normal menüsü. Bu mekan çok güzel aslında arkadaşlar. Normal yemekleri de gayet güzeldir. Aa, eklerler de şuradaymış. Bu sefer daha fazla var. <laughs> Kahvemizi aldık. Şimdi bulunduğumuz bölgeyle alakalı birazcık bilgi vermek istiyorum. Aslında arkamda da görüyorsunuz. Burası Jewish Square diye geçiyor değil mi aslında? Aynen. Şurada da hatta sinagog var. Birazdan size gösteririm belki. Çok güzel restoranların, özellikle yazın şu gördüğünüz, arkamda tekrar görmüş olduğunuz bütün mekanların dış tarafları var. Çok güzel müzik, çok güzel eğlence ve kaliteli aslında. Birazcık Wrocław'ın kaliteli mekanlarının bulunduğu noktadayız şu anda. Biz de çok keyif alarak geliyoruz özellikle yazları dediğim gibi, ama şu anda da çok tatlı güzel bir atmosfer var. Tam ihtiyacımız olan bir atmosfer var. Çünkü arkadaşlar çok uzun zamandır burada hiçbir event, hiçbir yapacak şey bulamıyoruz. Ve artık limitlerimizin sonlarına doğru ulaşıyoruz. Ama mekanlar gördüğünüz gibi ufak ufak böyle hem yaratıcı olmaya, geçen videoda da bahsettiğim gibi hem yaratıcı olmaya hem de böyle ufak ufak eventler oluşturmaya başladılar. Bu ay sonunda da umuyoruz ki bu eventler çoğalacak. Şubat ayı ile itibaren daha böyle ufaktan normale bir geçiş bizi bekliyor diye ümit ediyoruz. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Size bugüne kadar tanıttığım Wroclaw bölgelerinin hangisini en çok beğendiniz? İlla benim tanıttığım da gerekmez. Wroclaw'a eğer geldiyseniz, gördüyseniz ya da halihazırda burada yaşıyorsanız hangi bölge favoriniz? Farklı amaçlar için tabii ki bu. Altına onu da yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Belki Wroclaw'ı ziyaret edecek ya da Wroclaw'da yaşamayı düşünen arkadaşlarımız için bir guide olur, keyifli olur diye düşünüyorum. Tam bir hafta sonra arkadaşlar Polonya'daki, dolayısıyla Wroclaw'daki 4. yılımı dolduruyorum. Tabii bunun son bir yılı birazcık tuhaf olmakla beraber zaten 3. yılımla alakalı bir video koymuştum. Şu anda zaten kanalın en çok izlenen videosu. Aynısının 4 yıl versiyonunu da yapacağım. Hatta Elis'le beraber yapacağız bu sefer. Keyifli olacağına inanıyorum. O yüzden kanala abone olarak videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Polonya'da Wroclaw'ı tercih edecek olan arkadaşlar için birkaç cümle söyleyeyim. Wroclaw arkadaşlar defalarca daha önce bahsettiğim ve söylediğim gibi Polonya'nın bence en yaşanılabilir şehirlerinde bir numaraya yazılabilir rahatça. Farklı tabii etkenler var. Herkesin kendi düşüncesi, isteği, beklentisi farklı olabilir. Ancak bazı optimum şartları, koşulları düşündüğümüz zaman bence Wroclaw hem çalışmak hem okumak için gerçekten bütün koşulları içerisinde son derece güzel bir şekilde barındıran bir şehir. Yani biz buradaki hayatımızdan gerçekten keyif alıyoruz. Hani belki aslında bizim şöyle bir durumumuz da var. Bizim bütün arkadaşlarımız maalesef başka şehirlere taşındılar ki bu şehirlerin başında Krakow geliyor ki ben Krakow'u da 2 numaraya yazarım aslında. Ama bence Wroclaw'ın kendine ait, kendine göre bir albenisi vardır. Dolayısıyla kafasında soru işareti olan arkadaşlar bu soru işaretlerinden kurtularak Wroclaw'ı gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Polonya ile ilgili en eğlenceli ve güncel videoları takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sizinle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.